Geliştirdiğimiz bu bilgi sistemlerinden birkaç tanesi hakkında kısaca bilgiler vereyim. Saha denetim sistemi ile petrol ve L P G piyasalarında faaliyet gösteren firmalara ilişkin denetim işlemlerini gerçekleştirmekteyiz. Kurumumuz adına sahada denetim yapan kolluk kuvvetleri yaptıkları denetimlere ilişkin bilgileri anlık olarak elektronik imza ile bu sisteme girmektedir. Yapılan denetimlere ilişkin tüm süreç elektronik ortamda bu sistem üzerinden yönetilebilmekte. Doğalgaz spot kapasite yarışmamız var. Bu doğalgaz piyasasında spot kapasitelerin tahsis edilmesi için yapılacak olan yıllık, aylık, çeyreklik dönemlerdeki kapasite yarışmaları elektronik ortamda canlı olarak yapılmakta. Yarışma sonuçlarını da anlık olarak yayınlanmakta ve web serisi üzerinden de BOTAŞ ile, BOTAŞ ile de paylaşmaktayız. Petrol piyasası bayi otomasyon sistemiyle de petrol piyasası dağıtıcı lisans sahipleri bayilerin depo tanklarına yapılan dolumları sensörler aracılığıyla izlenmekte. Bayiler tarafından pompalar aracılığıyla veya dış satış yöntemiyle yapılan satışlar da takip edilmektedir.